Aa, günaydın tatlım, günaydın. Ay kaç gündür görüşemiyoruz değil mi, değil mi? Kayınvalidem bende de çok fırsatım olmuyor. Aa, sevmez miyim? Çok seviyorum kendisini, çok. Anne kız gibiyizdir biz. Ben de annemden e, çok severim kayınvalidemi. Yani o kadar eğleniyoruz ki birlikte yemek yapıyoruz. O bana tekrar tekrar tabii öğretiyor.
Gelin.
Canım kayınvalideciğim, şimdi geldim. Eşimin sevdiği yemekleri hep yapıyor, hep. Benimkileri yok, eşim çok alışmadı. O benim eşimin sevdiği yemekleri yapıyor.
Gelin ne oldu? Hani pazara gidecektik?
Tabii tabii kayınvalideciğim, şimdi pazara gideceğiz. Sen sarmaya başla. Yani o kadar mutluyum, o kadar mutluyum. Hep bizde kalsın istiyorum kayınvalidem, hiç gitmesin. Eşim de o kadar e, çok sevindi, o kadar mutlu ki yani annesiyle. Nasıl böyle kuş gibi uçuyor yani kaç gündür. Çocuklar da çok mutlu, bak çok seviyorlar. Babaannelerini çok seviyorlar çocuklar.
Gelin gel bakayım ha buraya. Yapraklar hep gevşedi.
Yani o kadar, tamam anneciğim geliyorum. Şimdi, şimdi geldim, hemen saracağım onları da. Senin istediğin gibi yapacağım. Tabii hemen bir sulayayım şunları. Böyle küçük kızım yok mu? Babaanne babaanne diye ölüyor yani. Canımızdan bezdik. Mahvolduk yani günlerdir. Yani eşim de bunaldı, ben de hiçbir şey diyemiyoruz yani. Çocuklar da sıkıldı. Olmaz ki yani. Bir hafta diye geldi, üç haftadır bizde. Hiçbir yere hareket edemiyorum. Tutuklu gibiyim kendi evimde. Kendi evimde böyle hapsoldum yani. Ne yaptığım yemeği beğeniyor.
Gelin.
Tamam, tamam kayınvalideciğim, geldim geldim. Şimdi geliyorum. <laughs> Canım benim, canım annem. Canım anneciğim benim, kayınvalideciğim bir tanem. Ne yaptığım yemeği beğeniyor. Ne temizliğimi beğeniyor, hiçbir şeyimi beğenmiyor. Şurada bir çiçek sulamaya çıkamıyorum günlerdir. Olmaz ki böyle, olmaz ki yani. Olmaz ki, canımızdan bezdik ailece yani. Çoluk çocuk hiçbir düzenimiz kalmadı. Hadi git yani, sen de git yani. Evine git yani, kendi şeyini hiçbir şey yapamıyor. O kadar rahat, çok rahat, çok rahat ya.
Gelin.
Tabii, tabii anneciğim, çok. <laughs> Şimdi geldim. Hadi ben gideyim de şimdi bir şey çıkmasın. Tamam canım, hadi sonra konuşuruz. Giderse inşallah kahveye gel bana. Tamam tamam, hadi. Hadi bay bay hadi.